Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü'ne özel lezzetli bir kurabiye hazırlayacağız. Kurabiye için malzemelerimiz 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 125 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı Türk kahvesi. Yumurta, tereyağı ve pudra şekerini kaba alıp karıştırıyorum. Un dışında olan malzemelerimi de içerisine ekliyorum. Unu yavaş yavaş içerisine ilave ediyorum ve bir yandan yoğuruyorum. Hamurum hazır. Hamurunuzu bir 10 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Dinlenen hamurumu alıyorum. Elimle bu şekli veriyorum ve bir kürdan yardımıyla ortasına bastırıyorum. Kahve çekirdeği şeklimiz hazır. Kurabiyelerimizi 180 derecede 15 dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Yanında bir kahve ile tüketebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.